Uzak Şehir'de Boran karakterinin ani vedası izleyiciyi şaşkına çevirdi. Ayrılık sebebi beklenenden çok daha dikkat çekici. Eğer Boran diziden ayrılmasaydı dizi finale gideceği öğrenildi. Gelin hep birlikte Boran ve Zerrin'in diziden neden ayrıldığına bir göz atalım. İşte bilinmeyen tüm gerçekler. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Burç Kümbetlioğlu, Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir, son haftalarda beklenmedik bir senaryo değişikliğiyle gündeme geldi. Dizinin ilk sezonunda ölen ve bir yıldır ekranlarda görünmeyen Boran Albora karakteri komadan uyanarak geri döndü. Boran'ı canlandıran Burç Kümbetlioğlu'nun yeniden kadroya dahil olması başta heyecan yaratsa da kısa sürede büyük bir tartışmaya dönüştü. Boran dizinin ilk döneminde Alya ile evliydi ve trafik kazası geçirdikten sonra öldüğü sanılıyordu. Ölmeden önce çektiği vasiyet videosunda eşi Alya'yı kardeşi Cihan'a emanet etmiş, bu durumda Cihan-Alya aşkının temelini oluşturmuştu. İzleyiciler uzun süredir bu çifti destekliyor ve hikayenin bu doğrultuda ilerlemesini bekliyordu. Ancak Boran'ın hayatta olduğunun ortaya çıkması ve hala Alya'yı sevdiğini göstermesi, iki kardeşin aynı kadına yönelmesi anlamına geldi. Bu gelişme özellikle aile izleyicilerinden ciddi tepki aldı. Sosyal medyada ve çeşitli platformlarda çok sayıda kişi, iki kardeşin aynı kadını sevmesinin Türk aile yapısına ve geleneksel değerlere uygun olmadığını belirtti. En çok dile getirilen eleştiriler şu şekilde. Kardeşler arasında böyle bir durum bizim kültürümüzde kabul edilemez. Vasiyetle emanet edilen bir kadına geri dönüp talip olmak doğru değil. Ailece izlenen bir dizide bu tür mesajlar rahatsız edici. Son 2 hafta içinde RTÜK'e Uzak Şehir konulu çok sayıda şikayet ulaştığı öğrenildi. Şikayetlerin büyük kısmı aile değerlerine aykırılık ve genel ahlaka uygun olmayan içerik gerekçelerini içeriyor. Dizi hala pazartesi akşamlarının en çok izlenen yapımlarından biri olsa da son bölümlerde özellikle aile izleyici kitlesinde belirgin bir düşüş gözlemlendi. Yapım ekibinin bu tepkileri dikkate aldığı ve senaryoda bazı düzeltmeler üzerinde çalıştığı konuşuluyor. Burç Kümbetlioğlu, sosyal medyada gelen yorumlara kısa bir yanıt vererek kendisinin sadece oyuncu olduğunu ve senaryonun sorumlusunun senaristler olduğunu ifade etti. Şu an için Boran karakterinin diziden tamamen çıkarılıp çıkarılmayacağına dair net bir bilgi yok. Ama Boran'ın diziden çıkarılacağı haberi sızdırıldı. Eğer böyle devam ederse dizi final olmak zorunda kalacak. RTÜK dizinin yayınlanmasını yasaklayacağı iddia ediliyor. Uzak Şehir, önümüzdeki haftalarda bu tartışmaların nasıl sonuçlanacağını izleyicilere gösterecek. Yapım ekibinin izleyici tepkilerini ne ölçüde dikkate alacağı, dizinin geleceğini belirleyecek unsurlardan biri olarak görülüyor.
Dilin Döğer. Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir, son bölümlerde Zerrin Albora karakterinin karmaşık hikayesiyle izleyicileri ekran başına kilitledi. Dilin Döğer'in hayat verdiği Zerrin, Kaya ile yaşadığı yasak aşkın meyvesi olan hamileliğini saklamaya çalışırken, Demir ile evliliği ve aile baskısı arasında sıkışıp kaldı. Bu durum, karakterin diziden ayrılışını da tetikleyen bir senaryo gerekliliği olarak öne çıkıyor. Zerrin'in hikayesi dizinin orta sezonlarında Kaya ile tutkulu bir ilişkiyle başladı. Kaya, Zerrin'i düğünden kaçırmaya çalışsa da ailevi engeller ve aşiret töreleri devreye girdi. Sonuçta Zerrin, Demir ile evlendi ve hamileliğini aylarca gizledi. Son 40. bölümde ise gerçek ortaya çıktı. Bebeğin babası Kaya. Zerrin, abisi Şahin'e bu sırrı itiraf ederken Demir'den kurtulmak için yurt dışına gitme planını ailesine açıkladı. Cihan, Zerrin'in bu kararına destek vererek onu yurt dışına kaçırma girişiminde bulundu. Özellikle Frankfurt'u hedef alan bir planla. Fragmanlarda Zerrin'in Kaya'nın evlendiği gün bavulunu toplayıp kaçmaya hazırlandığı sahneler izleyicileri meraklandırdı. Zerrin'in diziden ayrılması tamamen senaristlerin hikayeyi finale yaklaştırmak için attığı bir adım. Yapım ekibi, Zerrin'in bebeği doğurmak üzere yurt dışına gitmesini, karakterin hikayesini dramatik bir şekilde noktalamak için kullanıyor. Bu ayrılık, oyuncu Dilin Döğer'in kendi tercihi veya başka bir proje değil, tamamen kurgusal bir twist. Kulislerde Zerrin'in hikayesinin sezon finali sonrası devam edip etmeyeceği belirsiz. Ancak şu anki plan yurt dışı kaçışıyla bir ara vermek yönünde. RTÜK şikayetleri ve aile izleyici tepkileri de senaryoyu etkilemiş görünüyor. X ve diğer platformlarda Uzak Şehir etiketi altında yorumlar ikiye bölündü. Bazıları Zerrin'in hamileliği ve kaçışı çok gerçekçi, Kaya Zerrin çifti hak ediyordu derken diğerleri aile dramı abartılı, bebeği doğurup dönse daha iyi diyor. Reytinglerde hafif bir yükseliş olsa da ayrılık haberiyle izleyici kaybı yaşanabileceği konuşuluyor. Peki güzel oyuncu gerçek hayatta kimdir? Gelin hayatına bir göz atalım. Dilin Döğer, 22 Şubat 1995'te Diyarbakır'da doğan, genç yaşlardan itibaren sanatla iç içe büyüyen çok yönlü bir oyuncudur. Çocukluk yılları Diyarbakır'dan Mersin'e, oradan Ankara'ya uzanan hareketli bir yolculukla geçti. Bu süreçte farklı kültürler ve ortamlar tanıma fırsatı buldu. Bu da ileride canlandıracağı karakterlere daha güçlü bir gözlem yeteneği olarak geri döndü. Üniversite eğitimini Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dil Bilimi bölümünde tamamlayan Döğer, akademik olarak farklı bir alanda okusa da kalbinin hep sahnede attığını hiçbir zaman gizlemedi. Küçüklüğünden itibaren aldığı sanat eğitimleri onun oyunculuk altyapısını güçlendiren en önemli etken oldu.
Bale eğitimiyle başladığı sanat yolculuğu dans, resim, müzik ve opera, şan eğitimleriyle devam etti. Sahneyle gerçek anlamda ilk tanışması ise Anadolu Ateşi topluluğunda gerçekleşti. Bu deneyim ona hem sahne disiplini hem de özgüven kazandırdı. İleride kamera önünde göstereceği rahatlığın temeli burada atıldı. Oyunculuk kariyerine ilk adımını 2021 yılında Ex Aşkım dizisinde canlandırdığı Afife karakteriyle attı. Ekranlardaki esas çıkışı ise 2022 yılında yayınlanan O Kız dizisiyle geldi. Dizideki Zeynep rolü onun yeteneğini geniş kitlelere gösterdi ve izleyicinin dikkatini üzerine çekti. Ardından sadece dizilerde değil, sinemada da yer almaya başladı ve Goodnight Soldier filmiyle ilk beyaz perde deneyimini yaşadı. Daha sonra tarihi yapım Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde rol alarak farklı türlerdeki projelerde de başarılı olabileceğini kanıtladı. Dilin Döğer'in en güncel ve en çok konuşulan işi ise Uzak Şehir dizisidir. Dizide hayat verdiği Zerrin karakteri hem hikayedeki yeri hem de oyunculuğu sayesinde sosyal medyada ve magazin dünyasında sık sık gündeme geliyor. Genç oyuncu bu rolle ekrana güçlü bir dönüş yaptı ve kariyerindeki istikrarını pekiştirdi. Özel hayatı merak edilse de Dilin Döğer bu konuda oldukça kapalı bir profil çiziyor. Medyaya yansıyan ve doğrulanmış bir sevgilisi bulunmuyor. Hayranları sık sık aşk hayatını merak etse de o, daha çok işine odaklanmayı, gündemde projeleriyle yer almayı tercih eden bir isim.